Bugün Manavgat iş dünyası kazandı. Manavgat halkı kazandı. Ben oy veren vermeyen tüm üyelerimize teşekkür ediyorum.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nda meslek komite ve meclis üye seçimlerinde iş dünyası mavi dedi. Nefes kesen kampanya sürecinin ardından gerçekleşen seçimlerde ipi göğüsleyen Seydi Tahsin Güngör ve ekibi oldu. Manavgat Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan seçimlerde mevcut başkan Seydi Tahsin Güngör mavi liste ile Manavgat Sanayici ve İş İnsanları Derneği eski başkanı Turgay Akar kırmızı liste ile yarıştı. 9. ve 16. komiteler ise beyaz liste ile seçime girdi. 26 sandığın kurulduğu seçimlerde 17 meslek komitesini temsilen 109 komite üyesi ile 46 meclis üyesinin seçimi yapıldı. Seçimlerde mevcut başkan Seydi Tahsin Güngör'ün mavi listesi 12 meslek komitesinde, Turgay Akar'ın kırmızı listesi 3 komitede üstünlük sağladı. Seçim sonuçlarına göre Güngör'ün mavi listesinden 33, Akar'ın kırmızı listesinden 7 ve beyaz listeden de 6 üye meclis üyeliğine seçildi.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Birlikte başardık biz bu süreci. Birlikte kazandık. Amacımız hep birlikti, beraberlikti. Bugün de onun neticesini aldık. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Herkese alkışlıyorum.
İlk aşamasında meslek komitesi ve meclis üyeleri seçiminin yapıldığı Matso'da önümüzdeki günlerde yeni başkan, yönetim kurulu, meclis başkanı ve meclis divanı ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegeleri ve disiplin kurulu belirlenecek.